Babaanneni mi seviyorsun, anneanneni mi seviyorsun? Beni, beni. Babaannenin daha çok sev, he. Anneannen sana harçlık veriyor mu? Veriyor. Annenle baban kavga yapıyor mu? Baban annene bağırıyor mu? Benim annem babama bağırıyor. Anan mı bağırıyor? Cıngana bak, cıngana. Babam çünkü akıllı durmuyor. Babam bir şeyler alıyor mu annene? Babam anneme televizyon aldı. Hii, annene televizyon mu aldı benim oğlum? Televizyon aldı, çok büyük. Görüyor musun, benim oğluma televizyon aldırmışlar. Hayırsız evlat. Sen babaanneni sev, beni sev, tamam? Anneni sevme, sümüklüyü. Benim anneannem sümüklü değil. Sensin sümüklü. Ne diyorsun kız? Koca götlü Naciye'nin kızı ne olacak? Anne! Kız sus, sus, sus. Babaannem sana koca götlü değil mi? Kız sus, kız sus. Anne! Valla senin kemiklerini kırarım. Kız sus çabuk.